Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu çok güzel tülbente güzel bir örnek başlayacağım. Bu örnek model denemeleri yaparken ortaya çıktı. Daha önceden gördüğünüzü düşünmüyorum. Çok güzel bir örnek. Önce tülbentimi göstererek başlayayım. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Tülbentimin markası arkadaşlar Reyyan. Reyyan'ın yeni sezonundan bu tülbent. Kenarlarını ben ikişer zincir çekerek tığ battı yaptım. Tığ battı yaptıktan sonra ütülemediğim için birazcık şu anda kıvrılıyor ama hemen göstereyim. İkişer zincir çekerek tığladım. Herhangi bir şekilde bir delinme olmadı. Çok güzel tığlandı. Ee, iplerimi göstererek devam edeceğim. Ee, kenarlarını arkadaşlar Altın Başak marka iki numara yeşil ipimle tığladım. Ve içindeki çiçeklerin rengine uygun gene Altın Başak marka seksen numara mor bir ipim var. Bu iple de çiçeklerini yapacağım. Tek renk çiçekle devam etmeyi düşünüyorum. Tek çiçekli çünkü. E, tığımı göstereceğim. Tığım geçtiğimiz günlerde videosunu paylaştığım bir lira yirmi kuruş aldığım tığım. E, daha sonra bir Mart'tan sonra bir lira otuz dört, otuz dört kuruş oldu ama e, şurası siliniyordu. Silinmesin diye özellikle üzerine bant yapıştırdım. Herkes soruyor çünkü kartopu tığların ucu çok takılıyor. Niye ondan aldınız falan diye yorum yapanlar olmuştu. Şimdi birlikte deneyelim. Takılıp takılmadığını şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Tereddüt eden varsa videomu izlesin. Her zaman söylediğim gibi videolarımı takip edenler artık biliyorlar ama e, tülbentin tam köşesinden değil biraz daha iç kısmından başlıyorum. Böylece oyam e, başlangıç ve bitiş noktalarında daha muntazam kavuşuyor. Hemen ilmeğimi oluşturacağım. Tığımı tekrar gösteriyorum. Geçtiğimiz günlerde aldığım kartopu tığım. Bakalım ucu takılıyor mu? Herkes bana bunu sormuştu. Niye aldınız? Hiç ucu güzel değil falan diye sormuşlardı. E, ilmeğimi oluşturduktan sonra arkadaşlar bir kez doladım. Geldim tığ battının altından giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. Normal trabzanımı yaptım. Bu şekilde. Hemen başlıyorum. Bunu arkadaşlar iki, üç, dört. Tığımın numarasını söyle, söylemedim herhalde de gerçi göründü. yirmi iki numara arkadaşlar tığım. Burada dört tane trabzan yaptıktan sonra üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Ve ilk yaptığım trabzanımın tepesine geri geldim. beş zincirimi bu şekilde tutturdum. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Tekrar oyamın düz yönüne döndüm. Burada arkadaşlar bir kere dolayacağım. Yaptığım beş zincirli yuvadan giriyorum. Çift kat, çift kat çıkıyorum. Tekrar bir kere doladım. Çift kat, çift kat çıkıyorum. Bir kere doladım. Böyle dört tane yapacağız önce.
Sonra bunu iyice uzatıyorum. E, sayıyı değiştirmedim. Doladım ve e, katlarımı değiştirmedim ama biraz uzatarak yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. En son yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Buraya altı tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. bir, iki, bu da çok güzel bir çimen oluyor arada kullanmak için. üç, dört, beş ve altı. altı tane yaptıktan sonra yedinciyi beş zincirli yuvamdan yapıyorum. Şöyle bir yaprağım oldu. Üstüne sıkı bir zincir çekiyorum burada. Tekrar küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptıktan sonra bir kere doladım. Tığ battıda bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncüye giriyorum arkadaşlar. Burada gene çift kat, çift kat çıkıyorum. Bir trabzan yaptım. Bir kere doluyorum. Çift kat, çift kat çıkıyorum. Tekrar bir kere doluyorum. Çift kat, çift kat çıkıyorum. üç tane trabzan yaptım buraya. Üzerine bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Tekrar bir kere doluyorum. Yine yan yana üç tane aynı tığ battıdan yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu yaptığımızda gösterelim. Böyle bir çiçek yuvası oldu. Üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. Tekrar küçük bir örümcek. Yine bir kere doladım. Tığ battıda üç tane boşluk bıraktım. Dördüncüden giriyorum. bir, iki, üç, dört tane trabzanımı yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Geri döndüm. İlk yaptığım trabzanımın tepesinden giriyorum. Tutturdum. Bir tane zincir çektim. Tekrar yaprak yapacağım şuradaki gibi. Bu şekilde bir yaprak bir çiçek yuvası olacak şekilde tülbentimizin kenarını bir tur dolanıyoruz arkadaşlar. İpimin katı açıldı. Tığımı takip ediyorsunuzdur bence şimdi. Tığda herhangi bir sıkıntı yok. E, marka ile ilgili yorum yapılmıştı. Fiyatını düşünürseniz bence çok iyi tığlar. Ben hep sapsız tığ kullanıyordum videolarda fark ettiyseniz. Şimdi birazcık benim elime bu kalın geliyor ama aldığım e, bana geldiği günden beri e, sürekli bu tığları kullandım. Hoşuma gitti yani. Yine en son yaptığım trabzanımın önünden giriyorum ve buraya altı tane sık iğne yapacağım. Yaptım. Yedinciyi yine çiçek yuvasından yaptım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tane yaprak, bir tane çiçek yuvası olacak şekilde bütün tülbentin kenarını dolaşıyoruz. Ee, şimdi çiçeğine geçmek istiyorum. Çiçeği çok farklı güzel bir çiçek. Hemen diğer ipimle devam edeceğim.
Mor ipimle hemen ilmeğimi oluşturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde geldik. Birinciyi ben yaptım. Hemen ikinciden devam edeceğim. Bir kere doluyorum. Çiçek yuvasına giriyorum. Çift kat çift kat çıktım. Bu şekilde dört tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört tane. Üzerine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar bir kere doladım. dört tane daha trabzan yapacağım buraya. bir, iki, üç, dört tane daha trabzan yaptım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Diğer yönüne döndüm. Bir kez doladım. Burada bıraktığım üç zincirimden trabzanımı yapıyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir kez daha doluyorum. Yine trabzanımı yaptım aynı yere. Şöyle oldu. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çektim. Şurada ilk yaptığım trabzanım vardı. O trabzanımın tepesinden geliyorum. Sık iğne ile zincirimi buraya tutturuyorum. Düz yönündeyim tekrar. Burada arkadaşlar yedi zincirimin altından giriyorum. Buraya dokuz tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane sık iğne ile diğer yuvaya geçtim. Üstüne iki zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Çift kat çift kat çıktım. Bir tane trabzan yaptım. Üstüne iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanın önünden giriyorum. Buraya dört sık iğne yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beşinci tekrar yuvadan. iki zincir daha çekiyorum. Bir kere doladım. Yine küçük trabzanımı yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Geri geliyorum. Yine burada aşağıya doğru dört tane sık iğne yapacağım. üç oldu benimki. dört oldu. beşinciyi gene yuvadan yapıyorum. Yine iki zincir çekiyorum üzerine. Bir kere doladım. Trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim.
bir, trabzanın önünden giriyorum. iki, üç, sık iğnemi yapıyorum. dört tane. dört. Yine beşinciyi yuvadan yapıyorum. Çiçeği çok kolay yapılıyor arkadaşlar. Yine yedi zincirime geldim. Buraya dokuz tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. İpimi keseceğim burada. Ben az önce iki tane boşluk yapmıştım. İkisini de çiçeğini böylece yapmış oldum. Birinin ipini yaktım. İkinciyi yakmayacağım bu nedenle. Çiçeklerim bu şekilde, lalelerim. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu bence. Lale oyasında, yani değişik türlerde laleler yaptık. Değişik lale oyaları modellerinde. Ama bu bence çok güzel oldu. Hem de çok kullanışlı. Çimeni de çok güzel. Hem değişik hem de kolay oldu bence. Siz de mutlaka deneyin. Ben çok beğendim. Tülbentime de uyduğunu düşünüyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz ve yaparsınız. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin.